Tiryaki çok büyük bir organizasyon. Sektörünün lideri. Burada çalışmak isteyen arkadaşlara Tiryaki'yi şiddetle tavsiye ederim.
Tiryaki'de risk almayı, vizyonel bakış açısını öğrenebilirler. Bence böyle bir okulu kaçırmasınlar derim.
Burada çalışmak isteyenlere benim tavsiyem Şampiyonlar Ligi formanızı alın gelin.
Tiryaki çok uluslu bir firma. Çalışan profilleri ve profesyonel bir iş hayatı mevcut. Burada çalışmak paha biçilemez bir kaftandır.
Tiryaki Agro'da bütün departmanlar dirsek temasıyla çalıştığı için gerçekten işi en ince ayrıntısına kadar öğrenmiş olursunuz. Gelecek arkadaşlara tavsiyem, bir işte yönetici mi olmak istiyorlar yoksa yönetilmek mi istiyorlar? Yönetici olmak istiyorlarsa Tiryaki Agro gerçekten bunun için en doğru yer.
Gelsinler. Burada birçok iş imkanı var. Birçok iş var yapmamız gereken ve ileride de yapacağımız. Herkesi bekleriz.